Türkiye Yüzyılı kapsamında 500 bin sosyal konut projesi başlatıldı. Van'da yapılacak 6803 konutun hak sahipleri noter huzurunda gerçekleştirilen kura çekimiyle belirlendi. Kent merkezi ve ilçeleri kapsayan kura çekimi salondaki vatandaşlar ve Van 65 TV'de canlı yayınla takip edildi. Asil ve yedek listeler açıklandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Ömer Bulut, projeyi yüzyılın konut hamlesi olarak nitelendirdi. Van Valisi Ozan Balcı, il genelinde 100 ila 120 milyar liralık kamu yatırımının sürdüğünü ve projelerle 30 ila 35 bin kişiye istihdam sağlanacağını söyledi. TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur ise 64.824 başvuru arasından 6.803 kişinin ev sahibi olacağını açıkladı.
AK Parti iktidarları olarak 23 yıldır eser ve hizmet siyasetimizin merkezine her zaman insanı ve sizleri aldık. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, sanayiden tarıma, çevreden şehirciliğe kadar her alanda olduğu gibi konut alanında da vatandaşlarımızın yanında olduk. Özellikle dar gelirli ailelerimizin ev sahibi olması bizim en öncelikli gündem maddelerimizden biri oldu. Bu anlayışla TOKİ Başkanlığımız eliyle bugüne kadar sosyal donatılarıyla beraber 1 milyon 750 bin konut ürettik.
İnşallah yaklaşık 100-120 milyarlık bir yatırımımız var. 3 yıl içerisinde tamamlanacağını öngörüyoruz. Bunlar bittiğinde de hemşerilerimize yaklaşık bir 30-35 bin istihdam doğuracak. Vanlı hemşerilerimize. Bunu da çok önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Ayrıca TOKİ Başkanımız ifade ettiler. Van Stadyumu'nun fizibilite çalışmaları da devam ediyor. Bu konuda Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bakanımıza, Gençlik Spor Bakanımıza desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanımız tarafından ilan edilen 500 bin konut kampanyası ile Van ilimize yeni sosyal konutlar inşa edeceğiz. Bugün bu kampanyanın ikinci aşaması olan hak sahiplerini belirleme kurasının heyecan ve mutluluğunu birlikte yaşayacağız. Bu proje devletimizin ortaya koyduğu tarihin en kapsamlı sosyal konut projesi olup yaklaşık 2 milyon vatandaşımıza yuva olacaktır. Kampanyaya Van merkez ilçelerimiz başta olmak üzere Başkale, Çaldıran, Erciş, Gevaş, Gürpınar, Muradiye, Özalp ve Saray ilçelerimizden 64.824 vatandaşımızın talebi olmuştur.
Noter ve sizlerin huzurunda biraz sonra kurallar çekilecek. Burada olmayan vatandaşlarımız da canlı izleyebilecek ve 6803 hak sahibi belirlenecektir. Hak sahibi olacak vatandaşlarımıza şimdiden sağlık, huzur ve güven içinde mutlu bir şekilde oturacakları sıcak yuvalar inşa edeceğimizi müjdelemek isterim.
TOKİ tarafından Van'da yürütülen sosyal konut projesi kapsamında kura çekmeleri başladı. 6803 konut için başvurusu kabul edilen 64.836 kura heyecanı yaşadı. Çekiliş sonucunda Van'daki şehit ve gazi ailelerinin tamamı ev sahibi oldu. Kura sonuçlarının resmi kanallarda ilan edileceği bildirildi.
Valla şu an stres. Kiradayım.
Hı hı.
3 tane çocuğum var. Ayrıca kira için kira çok zorlanıyorum. İnşaat sektöründeyim. O yüzden inşallah bana çıkar, ben kurtulurum.
Beklemektesiniz yani.
Efendim?
Heyecanla beklemektesiniz.
Evet, çok heyecanlı. Ben burada heyecanlı, eşim orada heyecanlı. Şemsi Bey'deyiz.
Kıbrıs kazısıyım. Yani şimdiye kadar benim evim yoktu. Ev sahibi oldu, memnunum. Sayın Cumhurbaşkanımıza, onun ekibine minnettarız. Memnunuz yani.
Evin var mıydı?
Evim yoktu.
Şimdi çıktı.
Şimdi çıktı, memnunum.
Memnunsunuz.
Evet.
Hemen yerleşecek misiniz?
Mutlaka ne zaman teslim etse iyileşiriz.
Hemen yerleşiriz.
Bismillahirrahmanirrahim deyip butona basıyoruz. İnşallah hayırlı olur diyoruz.